Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta PES'te bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. eFootball iki bin yirmi ikide neler gelecek? pes iki bin yirmi bir Mobile'deki son gelişmeler nelerdir? Bu videomuzda onlara değineceğiz. Öncelikle pes iki bin yirmi bir Mobile ile başlayalım ki büyük güncelleme mobilde çıkmadığı için son haftalar çok sıkıcı geçmekte. Ve mobildeki son gelişmelere baktığımızda bu hafta süresi bitecek etkinliklerimiz var. Nelerin süresi bitiyor? Efsane Box Draw'ın son süresi yirmi iki Mayıs. yirmi iki Mayıs Pazar günü sabahında Türkiye saatiyle beşte Efsane Box Draw'ın süresi dolmakta. Bunun dışında bu hafta süresi biteceklere baktığımızda mağazadaki öğeler, oyuncular ve formaları süresi bitmişti ve oraya ekleme yapmamıştı Konami. Fakat en son beceri fişi ve pozisyon takviyeleri eklemişler. Sürelerini uzatmışlardı. Bunların da son bir haftası. yirmi iki Mayıs'ta bunların da tarihi bitiyor. Sadece bunlar değil arkadaşlar. Bu hafta süresi biteceklere baktığımız zaman toplar, gümüş top, altın toplarımız varsa etkinlik modundan kazandığımız, bunların da son üç günü, Perşembe günü artık silinmiş olacak. Eğer açmak istiyorsanız da Perşembeye kadar bunları açmamız gerekiyor. Tabii birçok etkinliğin sonuna doğru geliyoruz. Fakat Konami'den mobilde güncelleme ne zaman gerçekleşecek? Hala bir açıklama gelmedi. Çok da geç kaldılar. Normalde açıklamaları lazım. Mayıs ayının ortasına geldik. Fakat bu hafta gelecek etkinliklere baktığımızda yarın mobilde Open Challenge geliyor. Klasik haftalık etkinliğimiz. Bu etkinliğin tarihine baktığımızda ise ki burası çok önemli. Yarın on altı Mayıs. Yarın bu etkinliğimiz geliyor. Bir hafta boyunca duracak haftalık etkinliğimiz. yirmi üç Mayıs sabah Türkiye saatiyle beşte bitecek. Her zaman Türkiye saatiyle sabah beşte bunlar yenileniyor. Yani yirmi üç Mayıs'a kadar herhangi bir güncelleme gerçekleşmeyecek. Çünkü yarınki etkinlikler yine bir haftalık geliyor mobilde. yirmi üç Mayıs'ta pazartesiye gelmekte. Takvim üzerinden bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Hadi diyelim ki oyun en erken ne zaman çıkabilir? Beklentiler Mayıs ayının son perşembesi. yirmi üç Mayıs'ta oyun bakıma girse yirmi altı Mayıs'ta çıkabilirdi. Beklentiler yirmi altı Mayıs'ta çıkması ama Konami'den hala bir açıklama gelmedi. Eğer bu oyun yirmi altı Mayıs'ta çıkacaksa artık açıklamaları gerekiyordu. Şöyle de bir kötü bir durum var arkadaşlar. Konami'nin resmi web sitesine baktığımız zaman mobil olan tarafına burada oyuncu arama kısmı pa- pasif. Konami demişti ki oyunda silinecek oyuncuları ilerleyen dönemlerde açıklayacağım. Oyuncu arama parantez içerisinde yakında geliyor dedi. Aylardır burası böyle duruyor. Herhangi bir açıklama olmadı. Mobilde hangi oyuncular oyundan silinecek? Normalde buradan ilan edilirdi. Biz de bakardık. Emekli ayrılan futbolcular oluyor. Futbolu bırakanlar ya da Konami'nin anlaşmalı olmadığı lige, takıma transfer olan isimleri Konami oyundan çıkarabiliyor. Konami'nin hala güncelleme tarihini bile açıklamaması, sitelerindeki bu sayfayı güncellememeleri akıllarda soru işareti bırakıyor. Umarız oyun gecikmez. Mayıs'ın sonuna yetiştirirler. Yoksa bu gidişte Haziran ayına mı kalacak? En azından Konami şirketi bir açıklama yapsaydı keşke. Devam ettiğimizde mobilde bugün biteceklere baktığımızda her hafta olduğu gibi matchday'ler ve haftalık etkinliklerin bugün son günü.
Yarın yenileri gelecek. Mobil çok durgun. Haftalardır bu şekilde devam ediyor ki bu hafta süresi bitecekler de var. Yarın mobile yine iki tane matchday geliyor. İki matchday olduğu için de az myclub parası kazanabiliyoruz. Şu an birçok oyuncu mobilde sadece oyuna matchday'leri oynamak için giriyordur. myclub paraları çünkü yeni sezona devrediliyor. eFootball iki bin yirmi iki mobil çıktığında elimizdeki myclub parası, eFootball puanı, G P'ler aktarılacak. Ondan dolayı da myclub paralarını biriktirelim. Yeni oyunda ilk başlarda kadromuzu güçlendirmek için myclub parası çok ama çok işimize yarayacak. Perşembe günü mobilde bir şey beklenmiyor. Fakat konsolda efsanevi oyuncular gelecek. Bir de mobilde Perşembe günleri gelen etkinlik vardı. Buradan Efsane Box Draw'da top açılımı e, hakkı elde ediyorduk. İki tane veriyordu. Bu etkinlik de bitti. Şu anki Perşembeye kadar devam ediyor. Perşembe günü yenisi gelmeyecek. Teşekkür ederiz isimli bir kampanyadan dolayı Konami bu hediyeyi vermişti. üç haftalıktı ve bu hafta sonu Perşembe yenisi gelmeyecek arkadaşlar. Cuma günü de mobile yine iki tane matchday gelecek. Mobil tarafındaki gelişmeler bunlar da. eFootball iki bin yirmi ikide büyük güncelleme gerçekleştiği için orada etkinlikler var. Yeni oyuncular geliyor, paketler geliyor. Efsanevi futbolcular, eski adıyla ikonlar, yeni adıyla efsaneviler, mor kart futbolcular, öne çıkan oyuncular diyelim. Mobilde de büyük güncelleme gerçekleşseydi konsolda gelen etkinlikler mobile de gelecekti. Peki konsolda oynayan arkadaşlarımızı bu hafta neler bekliyor? PlayStation, Xbox ve bilgisayarda oyun oynuyorsak Bank efsanevi paket defans oyuncuları. Konami sistemi değiştirdi. Bir takımın efsanevi ikonlarını, eski adıyla ikonlarını getirmiyor. Pozisyonlarına göre, becerilerine göre oyuncuları getirmekte. Bu hafta gelen isimler Maldini, Cannavaro ve Cafu. Fakat Perşembe hangi efsanevi paket gelecek açıklanmadı. Normalde bu hafta defans oyuncularının geleceğini biliyorduk. Konami daha öncesinde bununla alakalı bir paylaşım yapmıştı ama önümüzdeki Perşembe hangi efsanevi paket gelecek şimdilik bilinmemekte. Ayrıca konsol tarafında geçen hafta gelen hızlı dribling bakımından yüksek seviyeli futbolcular vardı. Bu paketin bugün son günü. Yarın gelecek oyuncular var. Yarın da konsola eFootball iki bin yirmi ikiye defans oyuncuları geliyor. Ülkemizden de futbolcu var. Yarın gelecek isimlere baktığımız zaman bunlar birinci seviyeler arkadaşlar. Şu an oyunun ilk başlarında olduğumuz için bu oyuncular da çok yüksek seviyeye çıkmıyor. İlerleyen aylarda bu oyuncuların daha da yüksek kartlarını Konami getirecektir muhakkak. Önceki sezonlarda hep öyle yapmaktaydı. Oyun ilk çıktığında seviyeleri çok yükseltmiyor. Zamanla yükseltiyor. Bir sonraki sezona geçtiğimizde normal kartına dönüştürüyor. Baktığımız zaman Pique'nin birinci seviyesi seksen yedi. Defansif özellikleri seksen üzerinde, agresifliği düşük. İstediğimiz özellikleri konsolda yükseltebiliyoruz. Mobile de o tarz bir e, antrenman şekli mi gelecek? Onu ancak mobilde oyun çıktıktan sonra göreceğiz. Chiellini Juventus'un stoper futbolcusu. Birinci seviyesi seksen yedi.
Coates var, stoper seksen altılık kartıyla gelecek. Varane hızlı bir stoper futbolcusu. İlk seviyesi seksen dokuz. Koulibaly doksan seviye. X hali doksan. Önemli özelliklere sahip kendisi. Yok edici oyun tarzına sahip. Diego Carlos seksen yedilik kartıyla geliyor. Vitor Hugo ülkemizden Trabzonspor'un stoperi geldi ki Konami eFootball iki bin yirmi iki çıktıktan sonra ülkemizden de futbolcular seçiyor. İlk hali seksen üç, çok yüksek seviyelerde değil. Tabi istenen özellikleri arttırılarak seviyesi daha da artacaktır. Yarın gelecek oyuncularda birinci seviyesi en yüksek olan isim De Ligt. doksan bir seviyeyle başlıyor İlk hali. Özellikleri bunlar, defansif özellikleri gayet iyi ilk seviyesinde. Upamecano Bayern Münih stoper futbolcusu. İlk hali seksen sekiz. Lisandro Martinez seksen altılık kartıyla geliyor. Lacroix seksen altı ve son olarak Saliba'da seksen dört. Özellikleri de çok da yüksek değil. Karışık oyuncular var farklı ülkelerden, farklı takımlardan oyuncuları bu şekilde Konami getiriyor. Konsolda oynayan arkadaşlarımız için de bu hafta bizleri bekleyen gelişmeler bunlar da. PES oyununun adı değişti, eFootball oldu ve PES oyununun rakibi, hani ebedi dost, ezeli rakip diyebiliriz. FIFA'nın da adı değişti. FIFA iki bin yirmi üçten itibaren FIFA ismini kullanmayacak. Yeni isimleri E A Sports F C olacak ki FIFA'nın da PES'ten sonra adı değişmiş oluyor. PES ve FIFA gönüllerde taht kurmuş isimler de yeni isimleriyle de biz futbol oyunu sevenlerin beğenisini kazanırlar diyelim. Farklı gelişmeler olursa Konami'den bu hafta içerisinde mobildeki güncelleme ile alakalı herhangi bir açıklama gelirse ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz bizlerle. Sizlere şimdiden mutlu haftalar dilerim. İyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.